Emekli olmak için doğum borçlanması bekleyen yüz binlerce kişiye bir yasa umut oldu arkadaşlar. Staj sigortası Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuran yüzlerce anneye emeklilik kapısı açabilecek. Staj sigortası olan kadınların ilk sigorta girişleri doğum borçlanması yaptıkları süre kadar geriye çekilebilecek arkadaşlar. Gerçekten bu güzel bir haber. Biliyorsunuz S S K öncesinde doğum yapan kişilerin doğum borçlanması yapması için bir yasa bekleniyordu. Birçok anne bunun için bizlere yorum bölümünden sorular soruyordu. Eğer ilk doğum öncesi staj sigortanız varsa siz de bu yasadan yararlanabilir, erken emeklilik fırsatını değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin doksan ikide bir ay staj yapıp kısa vade sigorta primi ödeyen bir kadın doksan altıda çalışmaya başladıysa bu iki tarih arasında doğan çocuğu için yedi yüz yirmi güne kadar borçlanma yapabiliyor. Primi yetersiz olan kadın sigortalı bu sürenin tamamını borçlanarak emekliliği öne çekebiliyor arkadaşlar. Ancak doğum borçlanması yapılırken bu süreler büyük önem taşıyor. Stajın başladığı tarihten sonra doğum yaptıysa bu doğumları üç çocuğa kadar rahatça borçlanabiliyor. Hükümet TÜİK verilerine göre sayısı on bir milyonu geçen ev kadının isteğe bağlı sigorta primi yatırarak emekli olmalarını teşvik için çok sayıda kolaylık sağlamaya başlıyor arkadaşlar. Babasından dul aylığı alan kadınlara ev sigortası hakkı verilirken üç yüz binin üzerinde ev kadını isteğe bağlı sigorta yaptırdı. Ev kadınlarının isteğe bağlı sigortalı olabilmeleri için aranan ilk şart on sekiz yaşından büyük olmaları ve başka bir yerde çalışmamaları. Ek olarak halı, kilim, dokuma mamulleri, örgü, dantel, nakış işleri, hasır sepet yapma çiçek, ip ve ürgan gibi işler yapıyorlarsa kendi imkanlarıyla çalışıp üreterek satışını yapmaları onların erken emeklilik yani isteğe bağlı sigorta koşullarını oluşturmaları anlamına geliyor arkadaşlar. Umuyoruz özellikle staj sigortası olan kadınların geriye dönük doğum borçlanması yapmaları bir şeylerin başlangıcı olur. En azından staj sigortası uzun dönem emeklilik için başlangıç süresi olarak kabul edilir arkadaşlar. Eğer böyle bir düzenleme olursa kanalımızda sizlerle paylaşacağız, müjde olarak duyuracağız arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.